2, 3, başla. Of, ne yaptın ya? Ne yaptın Osman ya?
Ne yaptım?
Vallahi rezilsin ya. Hanzo gibi yemişsin hepsini ya. Bir bekle de bir saniye bir dur ya.
Abi en hızlı kim yerse dedim.
Yedim anne.
En hızlı kim yerse dedim.
Ye kızım o zaman sen de ya. Ye kızım.
Cellat Partiç.
Beni mi bitireceksin? Ah, beni de bitir, beni de bitir. Beni mi bitireceksin? Ah, ah. Ne dinlersen, ne bitirmezsin lan? En güzel ben bitiririm lan bu alemde. Akıllı ol lan bak. Seni kiremit gibi 10 parçaya bölerim bak. Ben Konya çocuğuyum lan.
Nedir lan?
Ay ne romantiksin ya.
Evet romantik.
Lan geri zekalı. Ne romantikliği? Ne biçim fantezi bu? Kamyon geliyor.
Yalnız hakikaten çok merak ediyorum. Yarın öbür gün siz doktor olduğunuzda biz ne bok yiyeceğiz? Ameliyat yaparken YouTube'dan videosunu açtırmayasınız. Nasıl yapılıyordu diye dur bakayım acık. Oradan bakıp buradan yapmaya çalışmayasınız.
Kimi kameralara tepki gösterdi.
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var.
Yok.
Maske de yok sizde.
Polis misin lan?
Polisim.
Hayır oluyor. Bir polis olur mu ya?
Niye? Nasıl oluyor polis?
Polis güzel olur.
Ben güzel değil miyim?
Güzelsin de şey yani.
Ama öyle polisin kafaya vurulur mu? Memura mukavemetten alayım mı şimdi seni?
Yap bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et. Herif sigaradan gitti usta.
Kız kız cık cık mu aha.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı ısıttı diyemedi. İncinmişsin dedi.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misiniz? 8.30'da başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Yok ay.
Sadece bu danamız yatıyor. Durmadan 5 gündür yiyip yiyip yatıyor. Kalksa onu da satacağız ama bir türlü kalkmıyor. Kalktığı zaman da durmuyor. Yerinde durmuyor. Alıştırdık bir kere, oynuyor milletle durmadan. Kaldır bakayım yine. Çok şikayetçiyiz bunda. Canı istese kalkıyor. Canı istemezse yerinde hiç kıpırdamıyor. Suyunu, yemini yedikten sonra yine kendi yere atıyor, uzanıyor. Bol bol yatıyor yani.
Abi onu aldım. Tamam. Ama indirim yapacağım. 2700.
Kaç tane alacaksın?
Bir tane.
Ya iki tane al!
Ya para yok, para yok.
Bu ne?
Bu para benim değil.
Balkondan bakmak da yasak balkon.
Sıçmak da yasak mı kurban?
3 düzine ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
130.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani.
Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Benim atarım atar, giderim gider. Tamam mı?
Öykü öyle yapma Öykü. Yapma öyle. Yap Öykü ya. Anasını siktir onu, tamam mı? Anasını siktir.
Ben yemek yemeyeyim mi? Aç mı kalayım ben?
Şu anda pastanın kime ne kadar düşecek onu belirleyeceğiz.
Çeviriyorum. Çarkı felek.
Oynattı. Hayır hayır. Benim bu.
Oynattı. Vallahi böyleydi, oynattı.
Ama bu, sana bu düşüyor. Çünkü adam bana bu düşüyor, buna bu düşüyor.
Aynen, Buna bu düşüyor. Mecbur sana bu düşüyor. Kusura bakma.
Bana bu.
Bu da
Essela. Bilirsen ben şimdi sen ben diyeceğim, ezberleyeceksin. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten. Bilmiyorum. Kız bilmiyorsan bilmiyorsan. Bilmiyorum. Kız zaten bilmiyorsan.
Aşk bir simidi paylaşmakmış. Aşk değil oğlum o. Fukaralık, açlık, açlık.
Anam, anam, anam. Aferin kızıma. Anam, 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 anam.
Buraya yapacağım.
30 milyon saç tıraşı. 15 milyon tıraş parası. Kendi işimi kendim görerekten 45 milyon tasarruf yaptım. Onun yerine 45 milyonuna gittim bir teneke yağ aldım. Siz de mantı yiyin, mantıklı hareket edin.
Adınız soyadınız?
Melek Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz?
Muş. Doğum tarihi.